Rüyada kadın kadına sevişmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir?
Rüya tabirleri.
Ne demektir rüyada kadın kadına sevişmek?
Rüya yorumu.
Zenginliğe işaret eder. Rüya sahibi daha önce hiç yaşamadığı bir hayat yaşayacaktır.
Rüyalarınız.
Ancak dünya nimetlerinden bu kadar yararlanırken manevi dünyasındaki kötülükler rüya sahibinin hayatını olumsuz etkileyecektir.
Görmüş olduğunuz rüyalar. Rüyada gördüklerinizin hepsi birden.
Maddiyata verdiği önemi manevi hayatına vermemesi onun zenginliğine gölge düşürecektir.
Rüyalarınız ve siz.
Kazandığı paranın haram olması, yaptığı davranışların günah olması gibi doğruluktan uzak davranışları rüya sahibinin hayatının kötülemesine neden olacaktır.
Rüya tabiri. Rüya yorumu.
Rüyada kadın kadına sevişmek rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayınız.
Rüyalarınız. Görmüş olduğunuz rüyalar.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Rüyada gördüklerinizin hepsi birden.
Hoşça kalın.
Rüyalarınız ve siz.